Aynen bu Toros'u çöpe at ya. Yemin ederim çöpe. Bunun benzini az olabilir bakayım. O iyiymiş.
Mükemmel.
Buranın içinden girmeyeceğim de şuradan dolayayım Furkan.
Tamam abi.
İşi garanti alıp Yasan'ın oradan çıkarız ya. Onlar kalabalıktı sanki biraz ya. Bana öyle geldi.
üç üçlerler abi.
Bu School'un oradan şey de oynayabilirdik aslında. Niye böyle yaptık ki ya? Alttan.
O da olabilirdi. O zaman üst tarafından da oynayabilirdi.
Hmm, Ya ben Roza'ya girmek istemedim aslında. Onun için ben oraya baktım ya direkt. Şimdi iki kişiyiz ya. Vine, Vine odaklı oynayalım. Hiç böyle
Aynen aynen hiç gerek yok abi.
kendimizi sağa sola vurmayalım. Ben şurada bir canımı fullleyeyim ya.
üç x var burada abi. Ben de buraya bir tane üç x attım ya.
Allah. Arkadaşlar. Yok ağlamıyorum ya. Gözüme toz kaçtı.
Gözüme toz kaçtı.
<laughs>
<laughs> Yok ya bir şey.